Evet. Bugün Prizren'e geldik.
Prizren'e geldik. Sağdan yürüyeceğiz, sağdan yürüyeceğiz.
Kaldırımda yürüyelim.
Bugün Cuma günü Prizren'e geldik. Daha yeni geldik. Ev sahibimiz Türkmüş. Ya da yok, Türkçe bilen işte buralı Prizren'de bir aileymiş. Şu anda hemen Cuma'ya yetişmeye gidiyoruz Sinan Paşa Camii'ne.
Çok da tatlı bir teyze.
Bayağı şehir hoşumuza gitti. Bayağı Osmanlı bir şehri. Eski mimarisi korunmuş merkezde. Kenarları tabii ki ek olarak yeni yapılmış mahallelerle dolu.
Ya otobüs durağından taksiyle gelirken işte izlenimimiz bu kadar.
Aynen.
Daha yeni gezmeye başlıyoruz. Çok da heyecanlıyız burayı çünkü ilk izlenim olarak bile çok sevdik.
Aynen. Ki en çok merak ettiğimiz yer zaten Prizren'di.
İnsanları da çok tatlı. Bakalım burada neler göreceğiz.
Evet.
Yukarıda manastır görünüyor. Tam böyle bir Osmanlı havası var.
Bak. Evet.
Şurada taş köprü var.
Ya benim için en önemli noktalardan birisi işte bu taş köprüsüyle birlikte Sinan Paşa Camii. Ki onun güzel bir karesini yakalamak istiyorum.
İnşallah.
Burada mıknatıs falan da gördük madem. Burada hani kartpostalımızı da buluruz.
Ya kartpostal kestane satıyorlar, gördün mü?
Evet, gördük. <laughs>
<laughs> Konak kafe restoran da güzel görünüyor.
Evet.
Çok güzel. Bence hiç de bakımsız değil. Sen ilk öyle <laughs> demiştin.
Şehrin yan kısımlarına dedim onu. Buraya için demedim.
Bakın burada Mehmet cuma namazı için içeri girdi. Maalesef Türkiye'de de olduğu gibi camiler cuma çok kalabalık olduğu için bayanlara yer yok. Ben de buraları geziyorum şimdi o sırada. Arka bahçesindeyim caminin. İlginç olan hani Kosova turizme açık bir ülke. Yani gelişmede ama hiçbir yerde böyle hediyelik, hatıra dükkanı bulamadık. Burada bulabileceğiz gibi. Bakalım kartpostalımızı da bulacak mıyız burada?
2013'te düzenlenmiş TİKA tarafından yine bu cami. Osmanlı camisi olarak Türkiye bayağı özenli, hep camilere sahip çıkıyor. Of, ceza. Allah kabul etsin.
Hocanın vaazı uzun sürdü. Amin. Çok güzel cami. Aşırı güzel. Hele imamı duydunuz mu siz dışarıdan? <laughs> Çok güzel okudu. Çok acayip hoşuma gitti. Baksana ortamı burayı çekmişsindir zaten bahçeyi.
Evet. Ben kuyumcu gezdim. Küpe buldum.
Cidden.
<laughs>
<laughs> Tamam. Canın sağ olsun.
Ne yapayım? Kuyumcu gezmedim ama geçerken o küpeler <laughs> gözüme çarptı.
Tamam. Tamam. Cami çok güzel ya. Ben bunun birkaç köşesinden fotoğrafını çekebileyim.
Tamam.
Tam şu karşıdaki binada, şu binada Türk Konsolosluğu.
Başkonsolosluğu var Kosova'nın.
Evet, Başkonsolosluğu. Yani Sinan Paşa Camii'nin tam karşısında. Burası Sinan Paşa Camii.
Hemen nehirin dibinde.
Önümüzde Türk Konsolosluğu.
Aynen.
Yani konum olarak çok merkezi ve güzel bir yer.
Hemen orada mı? Yok, biraz ötede de hemen Türk Ocakbaşı var, restoran. <laughs>
Her yerde zaten restoranların isimleri vesaire hep Türk ismiyle donatılmış.
Evet ama orası özellikle hani Türk yemeği diyor.
Bak bayrak asılı orada. Şimdi yeni bayrağı asıldı.
Evet. Bence onlar yarın içine hazırlık yapıyorlardır. Şimdi yarın 23 Nisan, biz tamamen tarihi unutmuşuz ama yarın akşam buranın görevlisi, neydi ismi?
Yarın 23 Nisan, evet. Raif abi herhalde.
Raif abi buranın görevlisi bizi davet etti. Hani çağırdı, oraya gidin dedi. Spor salonunda etkinlik olacakmış teraviden sonra.
Aynen.
Bakalım. Burada yürüyüş rotası varmış. Maraş yolu diyorlar. Yeşili. Kırmızı da taş yolu. Eski taş yapıtlardan geçiyor. Ondan sonra doğayı keşfederek kaleyi geziyorsun. Burada Prizren Kalesi var. Şu an çok heveslendim.
Sinan Paşa Camisi'nin birkaç metre ötesinde hemen büyük, önemli, eski bir tane Ortodoks kilisesi var.
Evet.
Arkamızda şu an. İçeri girince çekim yasak olduğu için buradan dışarıdan çekiyorum.
Ayrıca Merve, belirtebilirsin.
Şurada kulesi.
Bu kilise 15. yüzyılda yapılmış. Yani Osmanlı burada hükmederken bu kilisenin yapımına izin vermiş.
Faaliyetteymiş yani uzun zaman.
Belki destek de olmuştur yani.
İşte bu Balkan Savaşları'nda bayağı hasar görmüş.
Evet.
Bu gördüğünüz kiremit çatıda ondan sonra onarım olarak yapılmış.
Yunanistan devleti, Yunan devleti onarımında destek çıkmış.
Evet.
Prizren çarşısında hep böyle Türk levhaları bulmak mümkün. Gülhane Kozmetik, Doğru Yol Sanat Derneği. Sonra burada şu an yok başka ama genel olarak restoranların, kafelerin isimleri çoğunlukla hep çoğunlukla demeyelim ama pek çok zaman Türk isimleriyle donatılmış. Az önce kilisedeki abi, çalışan polis abi, İskender abi ile <laughs> yarım saat ayakta Fenerbahçe muhabbeti yaptık. Fanatik Fenerbahçeli akşam saat 7.30'da Rizespor'a karşı maçımız olduğunu söyledi. İşte şurada şuraya git, orada izleyebilirsin gibisinden.
Ha bak buradan da çok güzel açı yakaladık.
Kilise şu an, Ortodoks Kilisesi şu an solumuzda kaldı. Arkasında görünen minarede Sinan Paşa Camii'nin minaresi. Şu üst kısımda da bir tane manastır var. Böyle ara ara caddelerde yürüyoruz şu an. 2 saatlik bir yürüyüş rotasına doğru gidiyoruz.
Şurada yukarıda kale görünüyor. Buradan da çıkılıyormuş. Biz de peşine düştük. O camide gördüğüm yol işaretini takip ediyoruz. Maraş yolu adında. Biraz yukarı çıkınca çok muazzam bir şehir görüntüsü çıkıyor. En arkalarda siteler yapılmış yüksek binalarla. Ama orta yerlerde hani herhalde yasaktır diye düşünüyorum ki çok öyle yüksek bina yok, hep küçük evler var, eski evler.
Şehrin zirvesinde bulunan kaleye yaklaşıyoruz. Varmak üzereyiz ve buradan şehrin böyle bir manzarası var. Yani buradan bile böyle bu kadar güzel bir manzarası var. Bence akşam da gelmek lazım buraya bir kez. Şu alt kısımda Sinan Paşa Camii, karşısında Türk Konsolosluğu ve meşhur köprü, Prizren Köprüsü. Taş yolculuğunun sonuna gelmişiz. Burada Türkçe de yazıyor levhalarda. İçeriye gel ve beni keşfet diyor. Biz de yapalım öyle. Şu an kalenin içine giriyoruz. İçinde bu şekil.
Hep böyle taş yapıtlar var. Kale de hep taşlarla yapılmış. Şurada da yine köprünün stilinde. Biz şu an neredeyiz Merve?
Şuradan girdik sanırım. Ya da hangi girişten girdik? Yok yok, hayır hayır, buradan girdik.
Evet, oradan girdik. Yok, alttan, evet.
Buradan girdik. Şu an burada olmam. Buradayız.
Evet. Şu binaları göster haritada.
Şu binaları.
Evet, onlar bu binalar.
Ne yazıyor burada? Kalede yaşam keşfi.
Kalede yaşam keşfi.
Kalede yaşam uzun zaman çok zor okunuyor. Uzun zaman önce başlamış ve hala devam etmektedir.
Milattan önce 1100.
Bu tarihi mekan farklı kültürlerin izleri taşımaktadır. Bazıları hala keşfedilmemiştir. Arkeologlara göre bu yerleşim yerinde milattan önce 1100 yıllık insanlar yerleşmiştir. Ancak kale olarak milattan sonra 400 yıl ve ile milattan sonra 600 yıl arasında inşa edilmiştir. O zamandan beri 1600 yıl geçti. Hayal edebiliyor musunuz? Bla bla.
Tamam.
Evet. Baya baya eski bir kale.
Hı hı.
Ama binalar daha yeni. Hani hala yaşanılıyormuş. Ama nasıl bir yaşam bilmiyorum.
1808 yılında Mahmut Paşa tarafından burada bir cami inşa edilmiş. Fakat o camiden bugün bir kalıntı kalmamış. Ve evet.
Sadece temel taşları duruyor gördüğünüz üzere. Bu tarafa bakan kısım köşe minare, arkası böyle mescit halinde.
Evet, fakat savaşlardan dolayı yıkılmış ve Prizren'de bundan öte 40 caminin bulunduğu söyleniyor. Ki belli de oluyor aslında şehir, yani şehirden böyle bir geçerken bile o kadar çok cami göze batıyor ki.
Şu an gözetme kulesinin tam temel taşlarının üzerindeyiz. Bu gözetme kulesi tamamen bu kaleyi birleştiren tünellerin üzerinde kurulmuş. Burası bu noktadan bütün kalenin sınırları gözetilebiliyordu ve korunma için son noktaydı.
Evet, şuradan da bakıldığında zaten yani kalenin her yeri görülebilir noktalarda. Artı az önce geçtiğimiz tünellerin hepsinin yolu buraya çıkıyormuş. Yani şehri savunma adına çok önemli bir noktadayız şu an.
Buranın kalenin gizli tüneli. Kale işgallerinde en çok kullanılan yöntem su kaynağını kesmekti. Ve bu kalenin kurtuluşuydu, yani gizli tünel bilinmeyen su kaynağına inen bir tüneldi.
Dikkat et basamaklara.
Kaygan bayağı.
Suyun sesi gelmeye başladı.
İşte buradan askerler gizlice hani suya ulaşabiliyorlarmış. Öyle yazıyordu yani bilgi tablosunda.
Kalenin oradan tekrar şehre doğru iniyoruz. Fakat normal yoldan ya da geldiğimiz yoldan değil. Böyle çevre yolu yapmışlar. Yürüyüş yolu. Böyle kenarında hep çöpler de yerleştirmişler. Sanırım insanlar burada çok fazla köpekleriyle geziyor. Hep köpek dışkısı var yolda. Ama bakalım, yol şimdilik gayet güzel. Kuş sesleri geliyor. Doğanın içinden yürüyorsunuz. Bakalım ne kadar sürüyor buradan. Ne güzel. Bizim de hedefimiz var bir gün de.
Uludağ. Türkiye'nin dağlarını çok gezdim.
Yol arkadaşı bulduk.
Şimdi gene gideceğim Altı Parmak'a.
Altı parmağı. Evet.
Altı Parmak de Laz'da Anita'da. Rize'den başlayalım.
Aha.
Rize'ye giderim. Giresun Rize'den sonra giderim.
Ne güzel.
Başlayalım.
Yaşınız kaç?
Yaşım 67.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah, nasıl iyi geziyorsunuz böyle.
Budur ve bu ortada. Kız Kalesi.
Heh. Kız Kalesi.
Görüyorsun ki bu yok eski.
Evet, evet. Yıkılmış hafif.
Orada Kız Kalesi. Yıkılmış ha.
Evet.
O Osmanlı zamanında o baglık bu kaleyle bizim kaleye çıktınız mı?
Evet. Gittik.
O öyle baglık yer altında.
Ha, tünelden.
Tünelden bak.
Ha, hikayesi ne bunun?
Ondan sonra bir şeyler. Bir şeyler.
Tam şu tepede görünüyor.
Yani orada bir kız mı kalmış orada?
Yok ya. Orada bir şeyleri sultanlar tutarlar.
Pardon, şurada.
Ha.
Kalıntılar. Kız Kalesi'ymiş.
Bir şeyleri tutarlar orada.
Tamam. Tamam, anladım.
Anladın mı?
Recep amca maşallahı var ya.
67 yaşında Recep amca Türkiye'nin bütün dağlarına çıkmış. Ağrı Dağı'na, Altı Parmaklara, Uludağ'ına, göllere hepsini.
Hı. 61 demişti değil mi? 61.
67. 67 yaşında, evet.
67 yaşında. Vay maşallah.
Yaklaşık 20 yıldır yapıyormuş bu dağcılık olayını. Ondan önce tenis oynamış yıllarca.
Kolu ağrıyınca.
Yalnız çok, yani sohbeti de çok güzeldi. Şimdi hepsini çekmedik.
Bir de üstelik oruç tutuyormuş.
Sohbet ettik. Aynen. Bir de 67 yaşında hem buraya çıkıyor.
Su alıyor 6 litre, aşağı iniyor tekrar.
Evet.
İftar için.
Müthiş.
Burada herhalde kule gibi bir şey vardı. Kalıntı duruyor. İnmedik şimdi aşağı, sonra çıkması var diye. Çok bir şey de kalmamış yani. Ama yol boyu hep böyle çok eskiden kalma harabeler bulabiliyor. Ama amcaya hayran kaldık <laughs> gerçekten.
Aynen. Recep abi, Recep amca artık abi, amca neyse. Harbiden enerjisine hayran bıraktı ya.
Amca diyelim.
İnşallah bize de yaşlılıkta öyle olmak nasip olur.
İnşallah.
Yolu bayağı ilerledik ve yolun kenarında böyle ilginç bir nokta gözümüze çarptı.
İlginç.
Kayanın içine, aynen orada. Kayanın içine böyle
Oyuklu mağara ev yapmışlar. Yani yapılmış belli yani. Camları falan var.
aslında oraya giden bir yol var fakat birincisi şu köprüden geçmek yasak. İkincisi buranın yerlileriyle konuştuk az önce geçerken. Oraya çıkmanın tehlikeli olduğunu söylediler.
Hı.
Ayrıyeten içinde sadece hani 2 metre aşağı yukarı büyüklüğünde bir mağaranın olduğunu ve içinde ateş vesaire yakıldığını, hani içeride bir şey bulamazsınız gibisinden konuştular.
Mağara.
Fakat yine de göstermek istedik.
Ama bu işte
Önce bir destan varmış. Önceleri bir evet.
berber varmış orada. Ama şey zaten hani burası çok eski yerleşim bölgesi. Kalede de zaten okuduk. Milattan önceden de varmış burada halk. O kalede zaten milattan sonra 500. yılda yapılmış. 500. ve 600. yıl arası. Yani çok çok eski bir yerleşim bölgesi. Kayalıklarda da muhtemelen sürekli izini bulabilirsin. Yani birçoğu da keşfedilmemiştir muhtemelen. Yani o kadar tırmansan her kıyına köşene çok maceralı bir şey olur ama
Evet. Bak burada da bilmiyorum okunuyor mu levhada. Hoş geldiniz yazısı var. Midresevini, Dobro Dostli, hoş geldiniz, welcome, Prizren.
Yani Türkçe de her yerde temsil ediliyor burada. Levhalarda sürekli Türkçeyi bulmak mümkün. Biz şu üstteki kaleden geldik. Dağdan aşağıya indik. Dağ komple alta doğru yürüdük. Ve bu rotadan geldik. Şimdi nehri devam takip edip rotanın sonuna doğru ilerliyoruz. Rotanın sonu Mehmet Emin Paşa Camii'nde değil mi?
Yoruldum galiba.
Rotamızın sonu.
Sinan Paşa değil mi?
Yok, Emin Paşa Camii'nde olması lazım.
Tatlı çekiyor. Biz burada hep gezilen yerleri paylaştık ama biraz da mutfağından bahsetmek istiyoruz. Kosova ülkesinde trileçe çok yaygın, çok yenilen bir tatlı.
Aynen.
Tabii baklava falan da var.
Sütlü sütlü böyle.
Ama burada üstünde krema mesela o çizgiler yok, bizim Türkiye'deki bildiğimiz trileçe gibi değil biraz. Farklı görünüyor ama çok taze olunca da çok lezzetli.
Çok Türkiye'dekine bakış biraz daha hafif bence buradaki. Ben Saraybosna'da da yedim. Oradakine benziyor. Böyle bayağı hafif, iyi giden bir tatlı yani.
İşte tam Balkanların tatlısı aslında. Biz Türkler sahipleniyoruz ama aslen Balkanların tatlısı.
Ya ikimiz de aynı kültürden, aynı tarihten olduğumuz için.
İsim olarak da trileçe 3 süt demek. 3 süt demek öyle bir şey. O yüzden tam buraya gelip yemek lazım mutlaka.
Prizren'de iftar sonrası camiye yürüyüş böyle ara sokaklardan götürüyor bizi. Şehrin akşamları da bir ayrı güzelliği var. Işıklandırılmış halinde. Uf, gölgelerimize bak Merve, bence çok romantik.
<laughs>
بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها.
Sadakallahul azim. Hak bir gönül verdi bana, Adem'den hayran olur.
Kıymetli kardeşlerim, akşamımız mübarek olsun. Cenab-ı Hak hayırları fetheylesin, şerleri def eylesin.